Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kargolarım var, ıvır zıvırlarım. İlk defa kargolarımı bu kadar açmadan beklettim, birlikte açalım diye. Şimdi hemen açmaya başlayalım bence. Bu arada keşke makas bir şey getirseydim. Neyse. Evet, bu ne bakayım? O kadar oldu ki. Ya o kadar olmadı aslında, 5-6 gün oldu ama. Hayatım bana bir makas verir misin? Bu şey, kirpik bazı. Unuttum adını. Bir de gözaltı kremi almıştım. Önce onu açayım, sonra bunu deneyeceğiz.
Şöyle mi?
Essence'in bu. Hı hı. Sağ ol. Bu Essence'in kirpik bazını aldım. Aa, çok sulu kıvamı. Fark ettiniz mi? Neyse, birazdan deneyeceğiz bunu. İlk kargomuz buydu. İkinciye bakalım. Umarım bir şey parçalar. Bir yandan da acele ediyorum ki videonun uzun sürmesin. Sanki insanlar sıkılacakmış gibi hissediyorum ama ben başkalarının videolarını izliyorum. Yani seviyorum kargo açmayı falan. Kargo açma videolarını daha doğrusu. Ne kadar sarmışlar. Bunlar ne çıkacak ben de merak ettim yani. Ha, bu ne biliyor musunuz? Şimdi eskiden şey vardı. Kirpik parçacıklı rimeller vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Geçen internette kirpik parçacıklı rimel yazdım. Yalnız bir rimeli de bu kadar paketlemiş olmalarına neden ama. Neyse. Bak. Rimel. Bunun bir tanesi hangisiydi? Buydu herhalde. Kirpik parçacıklıymış. Bunu da önce kirpik bazımızı deneyeceğiz. Sonra bunu deneyeceğiz. Sırayla çıkmadı hiçbiri. Ne yapayım? Hı. Bu çok rahat açıldı. Heh. Bu şey, Eylül Öztürk'ün markası. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Bu gözaltı kremi. Bundan 2 tane aldım. Daha önce bir tane almıştım. Bitmişti. Yani bitmedi de çok az kalmıştı. Açayım iyice göstereyim şunu bir saniye. Bunu deneyeceğiz çünkü. Bu cidden göz altlarım mor. Farkındasınızdır. Ben makyajsız açtım şu anda video bunu süreceğim diye. Yıllarca gözaltı morluğuyla uğraştım. Denemediğim kapatıcı kalmadı. Sonunda bunu buldum. Gerçekten bu var ya bu. İnanılmaz bir şey. Şimdi hemen azıcık. Zaten çok az sürüyorsunuz bunu. Yani paketin küçük olduğuna bakmayın. 70 ya da 80 lira bir kutusu. Bir tane almıştım geçtiğimiz Eylül ayında. Eylül'de herhalde ilk çıktığında almıştım işte. O yeni bitti yani. Çok uzun sürede gidiyor.
Tabii şaşayım, bir de gözüm biri oraya biri oraya bakıyor. Bir de kocam geçmiş karşımda beni izliyor. Niye bakıyorsun hayatım? Bakın. Hemen fark ettim. Şimdi onu sürdüğümüze göre şey deneyebiliriz bir saniye. Zaten dayanamıyordum rimelim. Açamıyorum ki aşkım, bari orada durma da gel şunları aç. Hangisiydi bunun kirpik parçacıklı olanı? Buydu galiba.
Hangisi?
Aa evet buydu. Bakın. Şimdi bunu deneyeceğim ama önce kirpik bazımı deneyeceğim. Birine bazlı deneyeceğim, birine bazsız. Önce şu bazı bir deneyeyim. Çok sıvı bir kıvam var. Bu niye böyle anlamadım. Şu tarafa çekeyim onu. Dur paketleri açma. Aç dediğimi aç.
Bunu açayım mı?
Açma açma. Ya da aç. Aç ben çıkartayım paketten.
Kargoda.
Ya ben önceden şunu da göstermek için getirdim. Şu L'Oreal'in şu rimelini kullanıyordum. Şu tarafı kirpik bazı. Bu çok güzeldi. Ama bu artık son aldığımda şeyden memnun kalmadım. Rimel tarafından memnun kalmadım. Onun için şunu bir deneyeyim dedim. Bunu aldım ama bu da. Şimdi rimeli deneyelim. Oo. Rimel kesinlikle çok iyi. Bu rimel çok iyi. Kamerayı çok yukarıya koymuşum. Ay rimel çok iyiymiş gerçekten. Nereye bakacağımı da bilmiyorum ki. Zaten dediğim gibi şaşayım ya. Rimel çok güzel, çok adi bir şeydi. 3 kuruş aldığım bir şey. Ama çok güzel çıktı. Bunu da yanında gönderdiler. Bunun ikisini birlikte satıyorlardı. Bu ince fırçalar var ya onlardan. Bilmiyorum, kirpik bazını çok beğenmedim. Essence'ın şeyiydi. Muhtemelen ben gene L'Oreal'in o rimelinden alacağım gibi gözüküyor. Şimdi. Kocam Bey açtı kargolarını. Şu Arifoğlu'nun kaş kirpik bakım yağı. Benim inanılmaz inanılmaz kirpiklerim döküldüğü için bunu bir deneyeyim dedim. Aloe vera sürdüm. Aloe vera çok iyi geldi. Ama bir de bunu deneyeyim dedim. Bakalım kaş için, kirpik için. Muhtemelen bunların içindekiler aynıdır. Biri kaş için, biri kirpik için. Bakalım bir 15 günde falan belli olur. Bu. Ben Baran'a maske almıştım. Bu çıkmış. Bunlar mı kaldı hayatım?
Hı hı.
Evet.
Dur en gereksizini bir göstereyim. En gereksizi. Şunu taksana hayatım.
Ne var?
Onu bir tak da üfleyeyim. Bu arada ben şunları açayım. Onu babam almış. Hepimize almış. Bu ciğerleri <laughs> açmak için üfleyerek, üflemek suretiyle açıldı. Ne derseniz. Ha, bu ne biliyor musunuz bu? Kaş farı daha önce ay siyah gözüküyordu bir de onun için aldım ama griye benziyor şimdi. Daha önce hiç kaş farı kullanmadım. Onun için aldım ama nasıl süreceğim acaba? Bakayım. Ya kameraya bakayım diyorum. Kamerayı yukarıya koymuşum. İşte iş bilmeyen insan olunca bilmiyorum ki. Fark etti. Evet. Bakın bu daha güzel oldu. Evet neyse bunu da kullanacağız demek ki. Şimdi şuna gelelim. Bu ne biliyor musunuz? Ne yapıyorduk? Bunu çekiyor muyduk?
Çek.
Bilmiyorum. Çok zor yapıyor. Bununla nefesinizi çalıştırıyor musunuz? Hele bu korona zamanlarında çok iyi oluyormuş. Babam hepimizi almış. Çok zor. Neyse bu da dursun. Almış artık yapacağız. Yapacak başka bir şey yok.
Başım döndü benim çektiğim.
Çok güçlü çekince ben böyle aç demek istemiştim.
Bunu da mı açayım?
Yani açayım.
Oho.
Aa, bunu da açamadım. Aa, bu ne biliyor musunuz? Dudak dolgunlaştırıcı. <laughs> En çok bunu merak ettim. Şimdi bunu bir süreyim. Şu. Her yerde vardı bu reklamları. Ben de bir şey reklamı olsun bana yeter zaten yani. Hemen alırım. Bir şeyin reklamını gördüğüm anda alırım. Şu. Sürelim bakalım. Bir önce bakın da ondan sonra. Karpuz. Aa, şeftali kokuyor. Evet.
Rengine baksana.
Çok güzel. Bu şişe ama şeffaf. <gasps> Ay ağzımın içi bile yandı. Bu nasıl bir şey? 5 dakika bekleyin diyor. 5 dakika bekleyelim. Bu sırada başka ne almışım? Bir tane şey kaldı. Şu diş beyazlatıcı tozu aldım. Çünkü artık dişlerimle baş edemiyorum. Daha önce gratis şeyimde göstermiştim size.
Siparişimde göstermiştim. Başka bir diş macunu aldım. İşe yaramadı. Dişlerim sarı. Artık kendim şey yapıyorum. Çok rahatsız oluyorum. Çünkü en nefret ettiğim şey benim sarı diş yani. Bu kadar olamaz. Denemediğim şey kalmadı yok. En son şununla ilgili çok iyi yorumlar yazmışlardı. Bu arada zor konuşuyorum. <gasps> İnanılmaz bir şey. Dilim bile uyuştu hayatım. Tatlı yiyecektim ben.
Ne diyorsun ya?
Çok kötü.
Kötü bir şey olmasın.
Bilmiyorum ki. Yanıyorum şu anda.
Dudağına mudağına bir şey olmasın. Hı?
Aa şişiyor vallahi şişiyor. İnanmıyorum. Fark ettin mi? <laughs> Eşim şu anda çok sinirleniyor ama olsun.
Bir şey olmasın ondan bizim.
Nasıl şişiyor farkında mısın? Şu anda çok acıyor. İnanılmaz acıyor. Benim acı eşiğim bu kadar düşük değil aslında.
Dön hele bana doğru.
Nasıl şiştiğinin farkında mısın?
Hmm.
Ay çok hoşuma gitti. <laughs> Ama çok acıyor. Dur bir de şu rimeli deneyeyim o şişene kadar. Nerede diğer rimel? Aşkım. Ah.
Hangi rimel?
Şundan. Ha şu. Ya ben şu rimeli, ben normalde rimeli kat kat sürerim. Dur şunu bir süreyim. Aa müthiş şişiyordu daha.
Tövbe estağfurullah. Üstü? Sadece altı mı şişiyor üstü mü?
Üstü de şişiyor gibi ama üstü zaten biraz daha inceydi ya ona göre. Oh. Ya ben gene bildiğim rimeli kullanırım.
Bir şey olmasın dudaklarına.
Çok mu şişti?
Ne bileyim bir şey. Konuşamıyorsun. Evet.
Aa evet. Bakın 2 dakika oldu. Ama şişti dudaklarım. Şimdi onun için koyu renk ruj getirmiştim. Şunu bir süreyim. Onunla daha çok belli olur ama inanılmaz yanıyor. Çok da koyu renkliymiş bu. Aa evet, daha ne olsun. Kocaman oldu. Gördünüz mü? Ben bu kadar beklemiyordum. Çok acıyor. Evet, bir yamuldu gibi bir de biraz. Ama inanılmaz şişti. Tekrar göstereyim onu almak isteyen olursa. Ay tabii 10-15 kişi izliyor da olsun işte. Şu.
Bakın. İnanılmaz şişti. En çok bunu beğendim. Rimel falan o kadar güzel değil. Bazı da çok beğenmedim. Gene o L'Oreal'in rimelinden alacağım galiba. Baz da o kadar güzel değil. Ama bu dudaklarımı çok fena yaptı. Şu diş tozunda bu çok dandik bir şeye benziyor zaten de bir deneyeyim bakayım. Şundan çok ümitliyim. Şu kirpik bakım yağından. Bunu da deneyeyim, 15 gün sonra belli olur zaten. Öpüyorum hepinizi. Dudaklarım çok çok acıyor. Ama şişti. Görüşürüz. Dudağımı göstermek istedim. İyice şişti. Ama yamuk şişti. Bilmiyorum. Ve hala çok acıyor. Bir daha sürer miyim gerçekten bilmiyorum.